Real Madrid'in iki bin on altı iki bin on yedi sezonu için kulübün kendi iddiası çok net. yüz on beş yıllık tarihimizin en iyisi. Peki bu kadar büyük bir sözün altı ne kadar dolu? İşte bu analizde kupaların, kırılan rekorların ve unutulmaz anların ardındaki gerçeğe bakacağız. Gelin o efsanevi sezonu birlikte masaya yatıralım. İşte her şey bu iddialı sözle başlıyor. Kulüp başkanı Florentino Perez'in bu ifadesi öyle gelişigüzel söylenmiş bir övgü değil. Bu, kanıtlanması gereken, arkasında durulması gereken bir iddia. Biz de şimdi tam olarak bunu yapacağız. Bu iddianın peşine düşeceğiz. Ama önce asıl soruyu soralım. Bir sezonu tarihin en iyisi yapan şey tam olarak nedir? Sadece kazanılan kupaları saymak yeterli mi? Yoksa kırılan rekorlar, oynanan oyunun kalitesi ve kulübe bırakılan miras da bu denklemin bir parçası mı? Gelin kanıtlara tek tek bakalım. Her büyük hikayenin temelinde olduğu gibi bu sezonun temelinde de kazanılan kupalar var. Ve iki bin on altı iki bin on yedi sezonu bu konuda gerçekten hani akıl almaz bir yıldı. Real Madrid o sezon girdiği neredeyse her turnuvadan zaferle ayrıldı. Ve tabii ki o kupaların zirvesinde La Duodecima var. Yani on ikinci Şampiyonlar Ligi kupası. Ama durun, bu sadece bir zafer değildi. Bu, modern futbol tarihinde bir ilkin başarılması demekti. Zafere giden yola bir bakar mısınız? Napoli, Bayern Münih, ezeli rakip Atletico Madrid ve finalde de o dönemin çok güçlü takımı Juventus. Bunlar Avrupa'nın devleri. Ve en önemlisi ne biliyor musunuz? Bu zaferle Real Madrid, Şampiyonlar Ligi formatında kupayı üst üste kazanan ilk takım oldu. Yani resmen imkansız denileni başardılar. Avrupa'daki bu ezici üstünlüğün yanına bir de uzun yıllardır hasretle beklenen bir başarı eklendi. Yıllar sonra gelen otuz üçüncü La Liga şampiyonluğu, o sezonu taraftarların gözünde daha da özel, daha da anlamlı kılan en önemli parçalardan biriydi. Rakamlar zaten her şeyi anlatıyor. Bu sadece bir şampiyonluk değildi, aynı zamanda inanılmaz bir istikrarın ve takım olmanın kanıtıydı. Düşünsenize, ligdeki otuz sekiz maçın hepsinde gol atıyorsunuz. Ve kadrodaki yirmi dört oyuncudan yirmisinin bin dakikadan fazla süre alması ne demek? Bu, ben değil, biz diyen bir takımın zaferi demek. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Kupa koleksiyonuna iki tane daha eklendi. Sezonun hemen başında bir Avrupa Süper Kupası ve yılın sonunda ta Japonya'da kazanılan Kulüpler Dünya Kupası. Yani Real Madrid o yılki küresel hakimiyetini de perçinlemiş oldu. Peki bu inanılmaz başarıların arkasında kimler vardı? Bu makineyi kimler çalıştırıyordu? Gelin şimdi takımın sahadaki ve saha kenarındaki liderlerine, yani zaferin asıl mimarlarına odaklanalım.
Kulübün kendi raporundaki şu tespit aslında her şeyi özetliyor. Zidane, göreve geldikten sadece on yedi ay sonra ikinci Şampiyonlar Ligi'ni kazanarak inanılmaz bir başarıya imza attı.
Onun o sakin gücü, karizması ve oyuncularla kurduğu ilişki bu zaferin arkasındaki en büyük sırlardan biriydi.
Ve tabii ki sahada bir lider vardıysa o da Cristiano Ronaldo'ydu. Şu bireysel ödüllerin listesine bir bakın. Tek başına inanılmaz. Ama ödüllerden de öte o sezon özellikle Şampiyonlar Ligi'nin eleme turlarında ve finalde gösterdiği performansla takımını adeta tek başına sırtladı. Her büyük zaferin altında onun imzası vardı. Şimdi tarihin en iyisi iddiasını destekleyen bir başka kanıta geçiyoruz, rekorlar. Çünkü bu takım sadece kupa kazanmakla kalmadı, bildiğiniz tarih kitaplarını alıp baştan aşağı yeniden yazdı. Dile kolay, tam altmış beş maç. Bir buçuk sezondan daha uzun bir süre boyunca çıktıkları her resmi maçta gol attılar. Bu sadece müthiş bir hücum gücü değil, aynı zamanda kırılması neredeyse imkansız bir istikrar rekoruydu. E sadece atmakla da kalmadılar, tam kırk maç boyunca kimseye yenilmediler. Bu takım hem durdurulamaz bir hücum makinesiydi hem de aşılması çok zor bir kaleydi. Ve bu hakimiyetleri sadece kendi evleriyle sınırlı değildi. Deplasmanda atılan tam elli sekiz golle bir rekor daha kırdılar. Bu da bize şunu gösteriyor. Rakip kim olursa olsun, maç nerede olursa olsun bu takım asla geri adım atmıyordu. Bütün bu anlattıklarımızın resmi kanıtı da burada. U E F A'nın kendi verilerine göre Real Madrid en yakın rakibine devasa bir fark atarak o sezon Avrupa'nın puan olarak da en iyi takımı olduğunu kanıtlamıştı. Rakamlar yalan söylemez. Ama Real Madrid için bu sezon sadece anlık bir zafer değildi. Aslında bu başarı kulübün çok daha büyük bir vizyonunun, geleceğe yönelik planlarının önemli bir parçasıydı. İşte bu vizyonun en somut, en devasa örneği de Santiago Bernabéu Stadyumu'nun yenilenme projesiydi. Kulüp, sahadaki o muazzam başarıyı alıp geleceğe kalıcı bir yatırım yapmak için kullandı ve yirmi birinci yüzyılın stadyumunu inşa etmeye karar verdi. Bu proje basit bir yenileme değil, stadyumu adeta bir mimari ikon ve teknoloji merkezine dönüştürme hedefiydi. İşte bu, sahadaki zaferlerin kalıcı bir mirasa nasıl dönüştürüldüğünün en net, en büyük örneği. Sonuç olarak toparlayalım iki bin on altı iki bin on yedi sezonu. Kazanılan dört kupa, alt üst edilen sayısız rekor ve Zidane ile Ronaldo liderliğindeki o dominant futbol. Bütün bunları masaya koyduğumuzda Florentino Perez'in tarihin en iyisi iddiasının hiç de boş olmadığı ortaya çıkıyor. Bu sadece mükemmel bir sezonun değil, bir efsanenin nasıl inşa edildiğinin hikayesidir.